Herkese merhaba, yine bir vlog çekeceğiz. Bugün bildiğiniz üzere benim sınavım var. Birazcık bağırmıyorum çünkü daha şimdi kalktım. Sınavım var. İşte ona gideceğim, oradan görüntüler falan olacak. Sonra eve geleceğim. Sınav nasıl geçti, öyle bir küçük bir vlog yapacağız. Sonra hadi şimdi okulda görüşürüz. Yok, okulda büyük ihtimalle çekemeyeceğim. Eve gidince sınav nasıl geçti açıklayacağım. Evet arkadaşlar, ben geldim sınavdan. İki sınav oldu arda. Ve zor geçti. Bugün vlog yapacağız. Tekrar güzel vlogumuz olacak. Zor geçti. Seçtiklerimi de giydim. Bugün çarşamba mı, bu videoyu perşembe günü izleyeceksiniz. Ama büyük ihtimalle perşembe koyacağım. Vloglarım güzel izleniyor. Teşekkür ederim. Birazdan böyle film izleyeceğiz. Tekrar günlük rutinimizi yapıp videonun da sonlandıracağız. Birazdan görüşmek üzere. Benim için 3 saat sonra, sizin için bir saniye bile değil. Evet arkadaşlar, videomuzu kaldığı yerden devam ediyoruz ama hemen bir Fortnite'a dönelim. Şu an gördüğünüz üzere 3520 V-Bucks'ım var ve 2000 V-Bucks'ı bu paketi alıyorum şimdi hemen. Şunu bir SS'ini alalım. Tamam, aldık ve şimdi basıyorum, hazır mısınız? Allah, yanlışa bastım. Of! Of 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 of, çok güzel arkadaşlar. Bir de şuna bakalım. Bu neymiş? Dur şunu kuşanalım da. Şimdi Ali Ey bir git. Ah, kuşan. Ma bunu istemiyorum. Sıradaki bunu kuşanalım ve bunu kuşan. Sonraki şimdi birazdan da karakterlerin hepsini göstereceğim. Arkadaşlar geri kalanlarıyla Domino'yu alacağım. 1520 ve papalım var. Eşyayı satın al dedim, gitti ama. Oo! Oo! Ben harikayım, ne güzel paket bunlar. Fortnite iyi ki varsın. <laughs> İyi ki getirmişsin. Arkadaşlar tüm karakterlerimi göstereyim. Bu benim PlayStation hesabım. Bilgisayardaki hesabım farklı. Onda çok karakter var. Burada çok yok. İşte bu var. Bu var. Aquaman var. Doktor Doom var. Mystic var. Of ya. Harika ya. Kızgın Paul. Jennifer Walters var. Sonra Hayalet Sürücü var. Groot var. Domino var. Nefesim kesiliyor. Ponçik Pool var. Storm falan var. Bunları geç. Thor, Tony. Tony Stark'ın şu halini kullanıyorum. Deadpool. Ay, Wolverine. Mystic. Ay yanlış şey gözüküyordur. Heh. Bir dakika, Mystic deyince niye gözüktü? Heh. Bella. Psikopat. Okyanus. Neo Tekno Avcı. Müge. Karanlık Hortlak. Dalgıç Jonsey. Ultraviyole var. Yonca. Hünerli Savaşçı, Sarıca, çoğu paralı bunların. Sokak Kaptanı, Sportif Dedektif, buna oyun vermişti. Bir dakika, ne? Sportif Devriye, Savaş Elçisi, Defineci, Hayalet Avcısı, Psikonik Koruyucu. Yok, kapandı. Şimdi devam ediyoruz. Hangi karakteri seçsem? Domino mu seçeyim? Kuzgun Pol mu yoksa onun görüntüsü bile gelmedi. Ponçik Pol. Ben Ponçik Pol'la oynayayım. Hepsini deneyeceğim. Evet arkadaşlar, videomuz böyle Fortnite'tan oldu resmen yani vlogumuz. Şimdi sınav nasıl geçti onunla ilgili bir konuşayım tekrardan. Sınav işte çok zordu. Böyle zaten 8. sınıf olduğumuz için zor sorular gelmişti. Daha iyi normalmiş. İnşallah başarılı olacağım ve akşam görüşmek üzere. Akşam ders çalışırken de birazcık görüntü koyacağım. Bugün birazcık Fortnite oynadık işte. Şimdi sıkı çalışmam lazım. Birazcık ders çalışacağım. Sonra tekrar kaldığımız yerden akşam devam edeceğiz. Sağlıcakla kalın. Akşam görüşürüz. Evet arkadaşlar, bugün çok Fortnite gösterdim. Bugün bir dakika, parmağım gözüküyor. Şöyle bir bakın, Black Widow turnuvası vardı. Onu bilgisayarda kazandım, burada kazanamadım. Ama daha devam ediyor. Şimdi siz karakterlerimden 10 üzerinden puan verin. Bekliyorum. Bütün karakterlerim var. Size bunu göstermemiştim. Bakın şimdi. <laughs> Zaten yokmuş. Bununla oynayalım.
Evet arkadaşlar, biraz önce beni izlediniz, Fortnite oynadım. Yavaş yavaş videonun sonuna geliyoruz. Bugün böyle vlogumuzu Fortnite oynayarak geçirdik. Bir Fortnite çekmek istedim. Yani Fortnite oyunu çekmiyordum. Vlogda da olsun istedim. Yavaş yavaş günün sonuna geliyoruz. Yatana kadar vlog demiştik, devam ediyor. Ders çalışırken de vloglarımı koyacağım. Şimdilik bu kadar. Akşam görüşmek üzere ve birazdan aslında Fortnite ile ilgili bir şeyler gösterebilirim.